Bu korku peki Kayseri, İstanbul biniyorsunuz ama bazen sakinleştirici alıyorsunuz.
Uçağa biniyorum ben bu arada. Evet. Evet.
E, onun etkisi oluyor mu?
Sakinleştirici alıyorum. Uçuş zamanı türbülansa bakıyorum programlardan. Uçağın modeline bakıyorum. İniş ve kalkış havaalanlarındaki hava durumuna bakıyorum, biniyorum.
Peki uçak kazası falan çok izliyor musunuz? Şu an en çok izlenenlerde uçak e, inişleri ve kalkışları çok izleniyormuş. Bunu izleyen ciddi bir kitle var. Siz de onlardan mısınız?
E tabii izliyorum yani ama tabii e, ya realde başka bir şey oluyor. Yani o kendi insanın kendi psikolojisini yönetmesi biraz bazen zorlanabiliyor. Çok basit görünen şeyler.
Tabii ki. Hiç değil. Benim en yakın arkadaşım da öyle. El ele uçuyoruz.
E tabii. Ama ya mesela bir yandan da şunu düşünüyorsun.
Yani el ele uçuyoruz.
E, bir kere bir Fransa'ya gitmiştik Selçuk abiyle, Selçuk Yöntem'le. O şey dedi, Burak'cığım dedi ya. Düşünebiliyor musun? Her gün yüzlerce, binlerce ünlü insan, futbolcular, iş adamı, herkes bu uçağa biniyor. Yani bu kadar dert edecek bir şey yok. Öyle söyleyince rahatlıyorsun. Dolayısıyla aslında tabii ki sadece aslında uçuş konforumuz bozuluyor bizim uçakta.
<laughs> Bir de şey de rahat. Doğru.
Ama
Ama o garip bir anksiyete. Ben onu biliyorum, yaşadım çok e, arkadaşımdan. Ama şey de rahatlatıyor. En az e, kaza uçaklarda oluyor. Hani karayolunda daha çok var.
evet evet kesin tabii tabii.
O da böyle bir nebze rahatlatıyor.